Arapça ana dili ama Müslüman değil. Ne diyorlar biliyor musunuz? Kur'an'ın dayanılmaz bir cazibesi var. Bakın Müslüman olmadığı halde, Hristiyan olduğu halde ifade ediyor, itiraf ediyor. Diyor ki Kur'an'ın dayanılmaz bir cazibesi var. Hadi o Kur'an'ın dayanılmaz cazibesini Türkçe'ye çevirme verin bakalım oluyor mu? Olmaz. Bir şiiri başka dilinde dile çevirip şiir haline getirdiğinizde kafiyeleri de uydurabilir misiniz? Manayı uydurabilir misiniz? O şiirin kendi dilinde insanların zihinlerinde uyandırdığı manayı siz de kendi dilimize, kendi dilimize, bu Türkçe olur başka dil olur fark etmez. Çevirdiğimizde aynı manayı aynı zihinde uyandırmak imkanı var mıdır? Yoktur. Iğdır'da üniversitedeyken eski YÖK Başkanı Yekta Saraç Bey de oraya konferans vermek için gelmiştim. Konferans anlattıktan sonra üniversitelerin yapısını, geçmişi, tarihini anlatınca soru sorma faslına geçince ben de dedim ki hocam acaba bir eksiklik mi var ya da farkındalık mı eksik nedir? Üniversite öğrencilerinin kelime sayılarındaki eksiklerin farkında değil misiniz? Buna dair neden bir hareket, bir tedbir yok? Acaba farkındalık mı yok anlamında bir cümle söyledim. Yekta Bey dedi ki hocam farkındayız. Cümlesini söylüyorum. Yekta Bey dediği için söylüyorum. Altını çizerek söylüyorum. Türkiye'deki üniversite öğrencisinin kelime sayısı Afrika kabileleri seviyesinde. Bu söz ona aittir, ben söylemedim. Şimdi bir de bu kadar eksik kelime ile bir de eksik kelime ile siz tutup Arapçayı anlayacaksınız. Arapçayı geçtim, bir de Kur'an'ı anlayacaksınız. Bu hakikaten Kur'an'a hakaret.